Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisi yeni bölümünde Ferit yaşananlardan kendini sorumlu tutacaktır ve abisinin acısını uzun bir süre atlatamayacak. Bu süreçte Seyran'ın desteği üzerinde olsa da Kazım onları birbirinden uzak tutmaya çalışacaktır. Tarık yaptıklarının bedelini dedesi sayesinde ödemese de Ferit olanlardan şüphelenecek ve Tarık'ın peşine düşecektir. Maalesef Tarık'ın planıyla birlikte Asuman yaralanırken Fuat ölerek diziye veda edecektir. Asuman yaşayacaktır. Korhan ailesi bu yıkıcı ölüm ile sarsılacaktır. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop.